Dostlar, bugün sizlerle birlikte taret nasıl kurulur, nasıl bağlanılır ve neler yapılabilir bunları göstereceğim. İlk öncelikle taretimize enerji verebilmek için oyunda üç tane farklı eşyamız var. Jeneratör, rüzgar paneli, türbin. Bu üçünden enerji elde edebiliyoruz. Ee, bunun kırk enerji vermesi var. Bunun yirmi var. Bunun da yüksekliğine göre değişiyor. Taretimizi kurmak için bize gereken bir bataryaya ihtiyacımız var en başta. Enerji kaynaklarımız kırılırsa taretimiz kapanmamalı. Bunun için de batarya lazım. Ya büyük olabilir ya da orta batarya da bu da olabilir. Hani bunu da yapabilirsiniz. Ama tabii bu daha iyi. Sonra taretimizi bir yere koyuyoruz. Şimdi böyle açık koyarsanız insanlar uzaktan bunu kırabilir. Bunun böyle kolay kolay kırılmaması için şöyle biraz daha geriye koyuyorsunuz. Buraya çerçeve. Üstüne de kapatıyorsunuz ve buraya bu şekilde tel koyuyorsunuz. Tel çit. Bunu koyduğunuzda patlatılması daha zor oluyor. Yani daha az hasar işliyor. Şimdi bunun için bize gerekenler: bir tane enerji lazım. Türbin olabilir. Türbinin mantığını göstereyim. Türbini ne kadar yukarıya koyarsanız o kadar fazla elektrik üretiyor. Burada bakıyoruz, bize verdiği yüz on dört enerji veriyor. Biraz daha çıkıyoruz. Şimdi bakacağız ne kadar veriyor. Gördüğünüz gibi yüz yirmi üçe yükseldi. Tabi bu değerler artabiliyor falan. Bunu bu şekilde ayarlamanız gerekiyor. Mesela hiç yüksek koymazsanız burada gösteriyor. Gördüğünüz gibi seksen sekize düştü. O yüzden olabildiğince yüksek koyuyorsunuz. Ben şimdilik test jeneratörünü alacağım. Bu bizim türbinimiz gibi düşünün. Taretimizi koyduk. Enerjimiz hazır. Enerjimizi bağlayacağız. Birden fazla türbin bağlayabilirsiniz. Bu kök birleştiriciyle birleştiriyorsunuz. Mesela aldım. Bu birinci türbinim olsun. Getirdim. Bağladım birincisine. Bu da ikinci türbinimiz olsun mesela. Geldim bununla bağladım ikincisine. Bakın yüz yüz geldi. Çıkış iki yüz oldu. Birleştiriyor. Mesela üç tane birleştirmek istiyorsunuz. Bir tane daha aynısından atıyorsunuz. Bunun çıkışını buna veriyorsunuz. Üçüncü türbininizi de veya herhangi şeyinizi de buraya bağlıyorsunuz. Bakın üç birleşti, üç yüz oldu. Bu şekilde istediğiniz kadar enerji bağlayabilirsiniz. Burada bunlar birikiyor. Şimdi bunu biz nasıl kontrol edeceğiz? İlk önce taretimiz için bir şalter ayarlayalım. Bir de taretlere enerji vermek için bölüştürücü diyelim. Böyle bir alet var. Akım ayrıştırıcı. Bunu atıyorsunuz. Bakın bunun altından enerji giriyor. Power in. Bağlayalım enerjiyi. Çıkan enerjimizi bağlayalım. Power in'imizi taktık. Oran çıkan hepsini taktık. Burada şöyle bir olay var. Power out direkt kalan akımı gönderiyor. Branch out'u da siz ayarlıyorsunuz. Bu branch out'u kullanacağız biz. Hani getiriyoruz. Buranın input'una bağladık. Sonra bunun output'undan da şalterde şu anda. Bunun output'undan da buna verdik. Evet. Şimdi bir taret on güç tüketiyor ve ayrıca bu bölüştürücü bir güç tüketiyor. O yüzden bizim bu üç, burası üç çıkış veriyor. üç tarete bizim vereceğimiz otuz bir enerji. Buradan ayarladık. E'ye bastım, otuz bir yazıp ayarla dedim branch out'a. Bakın branch out'tan otuz bir geldi buraya. İşte bunu da açmadığım için buraya göndermiyor. Açtığım anda bakın buraya otuz geldi. Bir tanesini bu yiyor. Kalanları da buradan üç bölüp veriyor. üç tane taret koyalım biz. Şimdi geldik. Buna power out üçten geliyoruz.
Power in'e geldik, soktuk. Gördüğünüz gibi birincisi çalıştı. Diğer çıkışa geliyoruz. Bunu da power in'e soktuk. Son olarak da buradan çıkışı vereceğiz. üç tane bağlamak zorunda değilsiniz bu arada. İsterseniz bir tane bağlayın. İsterseniz on tane bağlayın. Göstereceğim hepsini. Akımı az vermiş. Buraya otuz iki yazıyoruz arkadaşlar. Olması lazım. Aynen, tamam. otuz iki yazın, şeyi unuttum. Bu da bir tane güç tüketiyor. İkisi de birer güç tükettiği için otuz iki yazıyoruz buraya. Ve şu an üç taretimiz de çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Tabi bunlara silahları siz koyabilirsiniz. Şalteri yapmamızın sebebi de o. Kapatıyorsunuz şalteri. Taretler kapanıyor. Buraya ilk silah atıyorsunuz. Sonra da mermiyi atıyorsunuz. Bu şekilde. Bu taretlerde de şöyle bir şey var. Mesela siz kurdunuz, arkadaşınız oyunda değil. Doğduğunda sıkmasını istemiyorsunuz. E'ye basılı tutuyorsunuz. Açılıyor ekran. Arkadaşını yetkilendir deyip bastığınız anda arkadaşınıza da yetki verir ve ona da sıkmaz. Aynı şekilde yetki listesini temizle dediğinizde hepsinizden temizler. Mesela şu an temizledim. Açalım. Şimdi bana sıkması lazım. Bak gördüğünüz gibi sıkıyor. üçten fazla taret bağlamak istersem ne yapacağım? Biz bunun output'unu direkt buraya bağladık ya. Buraya bir tane daha bundan atıyorum. Gri'den atıyorum. Akım ayrıştırıcı. Bunu söküyorum. Sağ tıka basılı tuttuğunuzda temizler. Bunun output'unu bunun power in'ine bağlıyorum. Sonra bir tane daha bölüştürücü atıyorum. Ekstra taret kurmak için. Bu ikincinin branch out'unu buna veriyorum. Aynı şekilde buna otuz bir vereceğim. Ee, bunu da iki katına katlıyorum. Ee, altmış üç de yeterli olur herhalde. Aynen altmış üç yapalım. Böyle yaptığımızda ne oldu? Şimdi ana akım geldi. Ana akımı buradan bir kez böldük. altmış üç yaptık. Böldük, buna verdik. Bundan çıkartıp buna verdik. Buradan branch out'u buna veriyoruz. Power out'u da buna veriyoruz. Böylece ikisine de enerji vermiş olunuyor. Tabi buradan ak-, e, artan akımımızı görüyoruz. Bunu artık işte lamba mı yaparsınız, ne yaparsanız yapın veya daha fazla taret bağlayın. Mesela ekstra koyalım şuraya. Gördüğünüz gibi şu an altı tane taretimiz oldu. üç tane burada çalışıyor. üç tane de altmış dört yapsak. Aynen, tamam. Buradan geliyorsunuz. Buraya altmış dört diyorsunuz. Buraya bir tane akım gidiyor. altmış üç kalıyor. Sonra buradan buraya giriyor. Buradan otuz birini buraya veriyorsunuz. Kalan burada da otuz bir kalıyor. Bunu da buraya veriyorsunuz. Böylece bütün taretlerinizi çalıştırmış oluyorsunuz. İşte bunu aynı şekilde yaparak mesela bir tane daha bundan atıp bir tane daha bundan atıp dokuz tarete çıkartabilirsiniz. O size kalmış tamamen. Hani istediğiniz kadar sayıyı arttırabiliyorsunuz. Bataryayı niye koyuyoruz? Mesela şu an batarya kullanmadık biz. Bataryasız yaptık. Mesela birisi gelse bir düşman. Bizim tür-, bu tribünümüz ya. Tribünü kırdığı an gördüğünüz gibi taretler kapandı. Ama mesela şöyle olsaydı. Biz bunu alsaydık. Burada birleştirelim ya tribünlerimizi. Burada hani ana çıkışı oraya götürdük ya, oraya götürmek yerine gelip bataryaya verseydik enerjimizi ve bataryadan output'umuzu alsaydık, bunu buraya bağlasaydık mesela. Diyelim ki birisi geldi, bizim tribünlerimizi kırdı, dışarıda oluyor bu tribünler, kırdı. Bakın çalışmaya devam ediyorlar çünkü bataryada enerji var. O yüzden bu sistemleri bataryayla yapmak size daha iyi katkı sağlar. Bunu da söylemiş olayım. Çok da uzun tutmak istemiyorum videoyu. Ee, taretlere koyabileceğiniz silahlar hakkında da ya her şeyi koyabilirsiniz tarete. Pompalı da koyabilirsiniz. Ama daha çok Python tercih ediliyor yani. Heh. Bu tercih ediliyor. Çünkü hem çok fazla vuruyorlar hem de mermiyi fazla yemiyorlar. Hani hem ekonomik, basması da hani birazcık zor tabii. H Q'yu çok istiyor. Ee, ama yani en iyi silah Python. Öneririm bunu koymanızı. Başka da şu an diyecek bir şeyim yok. Taret sistemi bu kadar. Aklınıza takılan veya anlatamadığım bir yer olabilir. Karışmış olabilir. Yoruma istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Ee, yani hepsini cevaplayacağım. Benden bu kadar bugünlük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.